Arkadaşlar yeni videoya karşınızdayız. Bugün dünkü yani o zortlamadan sonra <laughs> yani yeni bir bomba daha yapalım dedik.
Evet, yani yaptığımız bombanın
Ama bu sefer bombom çıkıyor. Böyle şeylerle yapıyoruz.
patlamamasından sonra yeni bir bomba yapacağız. Bir tanesini çakmak gazıyla yapacağız.
Yeni aletler aldık. Bir tanesini de tinerle yapacağız. Hangisi daha güzel patlayacak onu şey yapacağız. Benim içimde daha iyi tiner patlayacak gibi bir şey var. Senin?
Olabilir. Çakmak gazı olabilir, tiner olabilir.
Bence de. Arkadaşlar bu arada haftaya da bununla bir tane ev yapıp üstüne kolonya, tiner gibi şeyler döküp ateşe vereceğiz.
İkisi de aşırı patlayacak.
Bu arada o video haftaya değil bugün de gelebilir. Ama çok düşük ihtimal. Büyük ihtimalle haftaya hafta sonu gelecek arkadaşlar. Şöyle çakmak aldık. Uzaktan yakabilmek için. Sonra evet işte başlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şurayı açayım. Şunu ay. Tamam. Arkadaşlar şimdi şunları
Ben size pet şişe getirdim.
çıkartıyorum. Tamam. Pet şişe. Ne yapacaksın pet şişeyle?
Şimdi pet şişelerin bir tanesinin içine şey koyacağız.
Tiner.
Tiner. Bir tanesinin içine.
Bir tanesine de çakmak gazı.
Evet.
Çakmak gazını böyle kullanan ilk kişi olabilir. <laughs>
Sen bence şu kapaklarını bunların maytap geçecek kadar. Anlattın mı maytapla yapacağımızı ben içerideyken?
Anlattım ben. Şöyle gösterdim. Maytapla falan yapacağız dedim. Mum yerine bunu kullanacağız falan dedim.
Evet. Şimdi sen maytapların geçecek kadar kapakları delik del onu. Tam ortasından maytapların geçeceği kadar delik del.
Tamam abi hemen hemen abicim hemen.
Çok çok büyük de olmasın.
Hemen abi hemen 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 hemen. Hemen hemen hemen.
Al bak, bunları delebilirsin. Burada şu saatçi tornavidaları var.
Evet fark ettim.
Şimdi bu pet şişelerin bir tanesine tiner koyacağız, bir tanesine gaz.
Şununla delebilirim aslında.
Şimdi ben bunu mesela şunun içine koyayım. Balonu. Bu arada gazı balonun içine koyacağız. Balonu da oraya koyacağız. Ama nasıl gazı onun içine nasıl basacağım onu hiç bilmiyorum.
Bence basarız biz.
Şimdi başlıyorum mesela basmaya. Allah! Gaz dışarı çıkmak istiyor.
Gaz geberiyor. Maalesef gazın sonu. Gaz peki dışarı çıkarttın mı gazı? Gaz dışarı çıkmalı. Gazın dışarı çıkması. Hukuk, adalet, gaz dışarı çıkmalı. Ne diyorsunuz? Yani gazın da özgürlüğü bence <laughs> gelmeli. Bu iyi mi?
Evet.
Arkadaşlar şöyle yaptım. Bu iyi midir bilmiyorum. Babama sordum. İyidir dedi. Bunu buradan şimdi geçireceğim.
Şimdi gaz buradan çıkmak istiyor. Gaz böyle çıkmak istiyor. Patlayacak mı acaba ya? Ha?
Siper alır.
<laughs> Gaz patlayacak mı acaba? Gaz niye böyle oldu?
Canı öyle olmak istemiştir belki.
Şuradan birazcık bunu dur. Delelim şunu birazcık şuradan.
Hayır gaz.
Gazı şimdi içeri gitmeye çalışacağım. Ha.
Patlayacak.
Patlamaz.
Arkadaşlar siz evde denemeyin <laughs> çünkü.
Evet, sakın denemeyin.
Sakın denemeyin, eviniz havaya uçar. Hayır.
Şimdi
Siper ol. <laughs> Çok tehlikeli işler.
şunu şöyle yapalım.
Ne yapıyorsun sen şimdi? Yani senin
Şunu bir tutsana şu gazı. Şu gazı bir parmağınla bastır tut.
gaz.
Dışarı çıkmasın.
Yoksa dışarı mı çıkmak istiyor?
Evet, dışarı çıkmak istiyor.
Dostum gaz.
Ben şimdi onu bir yer yapacağım öyle.
Üzgünüm, dışarı çıkamazsın.
Bir dakika.
<laughs> Dışarı çıkmak yasak gaz.
Şimdi bunu şimdi böyle yapıyorum.
Üzgün olabilirsin ama maalesef dışarı çıkmak yasak gaz.
Yuvarlayacağım. Onun kapağını
Üzgünüm gaz. Neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Bunun kararını babam veriyor.
getir bakayım. Şunu şunun içine
Ben gidiyorum.
koyacağız.
Arkadaşlar patlayabilir, dikkat edin.
Şimdi kapağı da buradan geçireceğiz.
Arkadaşlar evde denemeyin. Tekrar diyorum. Birazdan patlayacak. Hayır. Şimdi senin
Tamam. Şimdi bu hazır. İçinde gaz var. Maytap yandığı zaman oraya kadar gidecek.
sonra dünya yok olacak.
Ve dünya yok olabilir. <laughs> Tamam, bu hazır.
<laughs>
Bunu hazırladık.
Baba ben şöyle bir şey istiyorum.
Ha dur.
Altına kibrit tozu dolduruyorum. Kibrit şeyi.
Hayır hayır. Kibrite falan hiç gerek yok. Gaz patlayabilir.
Niye?
Böyle kalsın. Şimdi bu patlayabilir.
Tamam işte.
O yüzden patlamadan düzgünce orada dursun. Evet.
Şimdi Tiner abimiz geliyor.
Evet, patlamadan düzgünce şu kamerayı da biraz düzelteyim ben. Mesela şöyle yapayım.
Sentetik tiner diyor. Arkadaşlar açıyorum sentetik tinerimizi.
Şöyle yapayım. Evet. Şimdi bir dakika, tineri şöyle yapacağız. Tineri daha dikkatli hareket edeceğiz.
Bakayım.
Tineri önce bunun içine dökeceğiz.
Ne yapacağız şimdi?
Tineri önce bunun içine dökeceğiz ama bir dakika dur.
Ne yapacağız şimdi?
Tineri dökmeden önce. Ha tamam, dökeyim biraz.
Ay pis koktu.
Dökeyim.
Pis koktu. Arkadaşlar bu kokusu çok kötü bir şey, zararlıdır.
Tamam.
Siz sakın denemeyin, şey yapmayın.
Bu kadar tiner yeter. Evet, yanınızda büyükleriniz olmadan sakın kesinlikle tiner denemeyin.
Evet.
Zaten burada çocuklardan uzak tutun diye de uyarısı da var.
Evet, göster.
Dikkat, sağlığa zararlıdır ve çocuklardan uzak durunuz.
Evet arkadaşlar, ben çocuk değilim.
Şimdi bunu buraya koyduk.
<laughs> Sanki ben çocuk değilim.
Tinerimiz burada genleşmeye başlayacak.
Evet.
Şimdi biz bunun içine maytapı koyup
Maytap abi.
bir yandan da yine buna böyle bir şey yapacağım. Ama öyle bir şey yapacağım ki o onun içine düşmeden düşmeden orada duracak.
Yok olacak. <laughs>
Düşmeden orada duracak ama
Ben böyle işim.
tamam, bu da böyle.
Arka bahçede mi patlatacağız şimdi biz bunu? Bizim arka bahçede mi patlatacağız?
Yok. Yok, biraz uzağa gideriz.
Neden? Dünya yok olabilir diye mi?
Dünya yok olunca evimiz kalsın. <laughs> Evimiz kalsın istiyorum. Şimdi bunu da böyle yapacağız.
<laughs> Arkadaşlar burada uzun zamandır Minecraft videosu gelmedi. Minecraft videosu gelmedi mi biz de biliyoruz. Yani Minecraft videosu biz de getirmek istiyoruz. Ama bu videoları çekmekten, bu meraktan <laughs> yapamıyoruz. Yani ben çekmek istiyoruz. O yüzden. Balonu.
Bana bir tane bir ip gibi bir şey lazım ya.
İp. It is a ip. İp. Biz biraz önce bütün ipleri yaktık ya. <laughs>
Tamam, şundan alayım biraz. Şu ipten biraz alayım.
Balon.
Şöyle yapayım hatta. Şunu da şöyle.
Balon bu var.
Şöyle yapıp bunu biraz böyle açayım.
Balon.
Ömer, makas neredeydi?
Makas.
Ha, buldum.
Ucu sıcak olabilir, dikkat et.
Buldum. Yok canım, o kadar saat oldu.
Ama o kadar sürede.
Şimdi bu ipi böyle koyalım. Şunun içine şunu bağlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi birazdan dünya yok olacak.
<laughs> Şimdi Ömer'in böyle çılgın fikirleri olunca ben babası olarak dayanamıyorum. Yapmak istiyorum ama aslında sorarsanız çok da akıllıca işler değil.
<laughs>
Yani neden patlayıcı yapıyorsun, neden patlatıyorsun falan filan.
Evet, çünkü arkadaşlar o da istiyor. Yani böyle atölyede şeyler yapmayı çok seviyor.
<laughs>
O yüzden benim dediğim hiçbir şeye hayır diyemiyor. Atölyeye gidip şunu yapalım deyince hemen dırırırır süper baba olarak gidiyor. Atölyede bir şey yapalım deyince dayanamıyor. Yani evi patlatalım atölyede desem bile dayanamadan gidiyor. <laughs>
Şimdi bunu buraya koyacağım. Tamam mı? Bu ipi bunu.
Arkadaşlar tekrar diyorum, siz evde denemeyin.
Şimdi bunu buraya koyacağım.
Denemeyin.
Şimdi buradan düşmesin diye bu ipi de burada tutacağım.
Vay canına. <laughs> Harika dostum.
Evet, bu da buradan düşmeyecek.
Evet. Tamam.
Mükemmel. Ben ne yapacağım ya? Ben sıkıldım böyle işsiz durmaktan. Öyle durmaktan. Ben arkadaşlar size şöyle ateş göstereyim.
Şimdi arkadaşlar dur oğlum dur.
Ateş.
Tiner var. Ömerciğim tiner var.
Biliyorum.
Şimdi bunun buraya öyle bir şey yapacağız ki bu buradan ateş çıkmasın diye, hani tiner çıkmasın içinde genleşsin diye birazcık Japon dökeceğim ona. Yani yapıştırıcı dökeceğim. Kuvvetli bir yapıştırıcı.
Arkadaşlar ben o sırada şunu keseceğim. <laughs>
Evet, kuvvetli bir yapıştırıcıyı bunun dibine dökeceğiz. Ömer spreyi çıkar da buna sprey sıksana.
Ne spreyi? He, o sprey. Aa, gitme.
Salla biraz, çalkala. Hı, dibine sık. Tamam. Tamam yeter.
Tamam, buna da yapalım mı aynı sistemi?
Dur bakayım, ver bakayım. Evet arkadaşlar, şimdi bu gazlı, bu da tinerli hazır. Şimdi gidiyoruz bakalım ne olacak, neler olacak.
Arkadaşlar şu an gidiyoruz, yoldayız. Nereye gideceğiz baba? Nereye gideceğiz?
Boş bir arazi var, boş bir arsa var. Oraya gideceğiz.
Tamam.
Orada patlatacağız.
Orada patlatacağız.
Evet.
Şu an gidiyoruz.
Şimdi bunu yaparken bir risk olmasın, bir şey olmasın, insanlara zarar gelmesin diye bomboş büyük bir araziye gidiyoruz.
Evet.
Bomboş büyük bir arazide orada yapacağız ve güvenilir olacağını düşünüyoruz yani. Bir şey olmayacağını düşünüyoruz.
Evet.
Biz patlamayacağımızı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden
Şey düşündük, bu sefer geçenki gibi koyup patlatmak değil, yakıp atacağız. Çünkü biraz zamanımız olacak Maytap'la.
evet. O yüzden şimdi biz yoldayken hemen arsaya geçiyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi elimizde gaz.
Evet. Tiner.
Bu da tiner. Yerimize geldik.
Artık patlatayım mı?
Şimdi Ömer evet gazı yakıp atacak. Önce gazı deniyoruz. Maytap'ı.
Saniye.
At bakalım. Bakalım gaz ne olacak?
Arkadaşlar bakıyoruz.
Maytap'ımız yanıyor. Gidiyor. Gel biraz uzaklaşalım istersen gel.
2 hours later.
Gel uzaklaşalım, gel gel.
<laughs> 2 hours later.
Gel gel. Evet, patlayacak mı?
Patlamadı. <laughs>
Patlamadı. Gazımız patlamadı.
Tiner.
Gaz patlamadı. Gazı yapamadık. Şimdi tineri deneyelim.
Bir saniye arkadaşlar.
Bekle biraz yansın.
Ay olmuyor. Dur bir saniye, sol elimle yapacağım.
Getir ben yakayım. At bakalım. Evet, tineri attık.
Söndü mü?
Tiner de söndü. Mi? Bakalım.
Arkadaşlar bir durun.
Evet, tiner de söndü. Benzin neden yanmadı?
Bir saniye.
Gaz, dur bir dakika, dur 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 dur. Yok, onu öyle yapma. Gazımız burada duruyor. Onu öyle yaparsak biz de yanarız. Şimdi burada ben bunu şimdi tekrar yakacağım ve gideceğim.
Şunu yap.
Ver. Ver yakalım.
Arkadaşlar.
Evet, gidiyoruz. Evet, kaçıyoruz. Bakıyoruz nasıl patlayacak.
Arkadaşlar.
Patlayacak mı?
Patlamadı.
Bekliyoruz. Yanıyor mu?
Biraz yanıyor. Bir şeyler oluyor sanki.
Bakıyoruz. Evet.
Arkadaşlar patlayacak bence. Sen ne diyorsun?
Bilmem. Bakıyoruz.
2 saat geçti.
Yok, yapamadık bunu da.
Arkadaşlar söndü.
Galiba bu da olmadı ha.
Evet, Zippo çakmak olsa ki atardık yanına.
<laughs> Evet, aynen.
Arkadaşlar yapabileceğimiz bir şey var mı? Başka?
Bu da olmadı. Yapabileceğimiz bir şey yok. Biz bunları beceremedik demek.
Ne yapabiliriz? Yani hayır.
Yapamadık. Daha başka denemelerde, <laughs> başka şeylerde görüşmek üzere diyelim. Ne diyelim?
Görüşmek üzere de ben bir şey de söyleyeceğim.
Neyi?
Bir daha yapsak. <laughs>
Ya artık maytapımız yok ki yanımızda. Keşke maytap alsaydık yanımıza da gazı belki yakardık.
Gerçekten gaz belki yanardı.
Ama bak şöyle yapabiliriz. Bakayım gel. Şuradan. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şunu. Şuradan.
Şimdi o yanıyor ya, o şimdi gaz şimdi patlayacak.
Mecburen.
Patlaması lazım yani mecburen. Ateş ona gidince patlayacak.
Hadi arkadaşlar.
Böyle bir şey yapabilirdik anca. Bu oldu. Bakalım.
Tinere yaparsak zaten çok çabuk patlar. O yüzden tiner olmaz.
Patlayacak mı?
Bismillah.
Geliyor mu? Patlıyor mu? Patlayacak mı? Hadi. Hadi. Söndü mü ya?
Hadi dedi.
Gerçekten mi? Söndü mü ya?
En uç tarafından bir kere daha mı yaksak?
Söndü mü ya? Dur ver bakayım.
En uç tarafından bir kere daha mı yaksak? <laughs> Bak. Şu taraftan bir tane daha yakalım. Bence.
Sönmüş mü?
Bir daha yakalım. Ben
Şöyle yapalım. Bunun içindeki tineri böyle dökelim buralara. Sonra bunu yakalım. Ve gidelim.
arkadaşlar tamam, bu olabilir sanki.
Bu kesin patlayacak.
Şimdi kesin patlayacak arkadaşlar. Evet, patladı.
<laughs> Patladı, bu muydu?
Ya bu muydu gerçekten?
<laughs> Büyük patlama oğlum, çok büyük. Wow! İnanılır gibi değil. Nasıl patladı gördün mü?
Vay. Evet gördüm.
Gökyüzüne çıktı.
Oha!
Vay, çok büyük.
Nükleer bomba atsak bu kadar patlamaz.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz başka bir videoda.
<laughs>
Yine macera, yine bir şeyler deneyeceğiz.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bay bay.